Efendim Marbaş Menkul Değerler YouTube kanalına hoş geldiniz. Ben Sami Altınkaya. Gün ortasında saatlerimiz şu an 12.05 karşınızdayız. Cenk Bilgin, Marbaş Menkul Değerler Yatırım Merkezi Direktörü konuğum, hoş geldin.
Hoş bulduk.
Hemen soruyorum, Merkez Bankası ne yapar? Önden yüklemeli bir yayın olacak bu.
Önden yüklemeli yapamayacak gibi duruyor. Yani şu jeopolitik durumdan dolayı. O bizim yakamızı bırakmayan bu jeopolitik durum. Belki bir şansı vardı gerçekten. Yani bu İran-İsrail gerginliğiydi artık, o savaşı olmasaydı.
Evet.
Yani sizin söylediğiniz gibi en az bir puan, bir niyet gösterme, koridor ayarlaması. Şimdi herhalde sadece koridor ayarlaması gibi düşünüyorum ama indirirse de şaşırmam.
Yapacak.
Çünkü iklimi ona göre ayarladı. Bir şekilde ayarlandı iklim. Bir takım siyasi gelişmelerde de hani görece havayı rahatlatacak bir takım şeyler oldu. Ben çok üstü kapalı <laughs> konuşuyorum. <laughs> Ay sonunda da bir sıkıntı beklemiyoruz diye beklemiyorsunuz, beklemeyelim, beklenmesin.
Evet. Beklemiyoruz oldu. Ben beklemiyorum.
Daha iyiye gitmemiz için bu şart zaten.
Tabii yani dışarıda zaten bu kadar işler karışıkken biraz sakin olmak lazım.
Yani bu belirsizlik varken
En azından iç piyasa belirli olsun. Siyaset belirli olursa zaten piyasalarda daha bundan mutlu oluyor.
her zaman öyle bizim burada yazık ki. Yani
Ben 3 puanlık indirim bekliyorum. Ben hala bekliyorum, evet.
hala bravo.
Yani 100 olmasa 50 kesin yapar diyorum.
Ha bir de öyle.
Bir de öyle, evet. Çünkü saha istiyor, piyasa istiyor onu.
Tabii mecbur yani, sanayi tarafı mecbur, bankacılık mecbur, kredi şeyler tabii
Koridoru indirdi tamam, kredi faizlerini düşürdü ama o moral ve motivasyon açısından bence önemli. Öyle bir önemi var. Yani bu faiz indiriminin diğerlerinden çok büyük farkı olacak.
başladım diyecek.
Tabii başladım diyecek.
Yani Aralık'taki başlama gibi değil.
Değil.
Aralık'taki başlama biraz daha zorakiydi sanki.
Çünkü bilmiyorduk Mart, Nisan, Mayıs'ta enflasyonun ne olacağını.
Tabii yani burada şimdi geri döndük. Geri dönmemiz daha fazla yıprattı sanayiciyi vesaire. Herkesi yıprattı.
Dediğiniz gibi olabilir. Yani diyorum ya, yani geçen hafta Perşembe, Cuma sabahını yaşamamış olsaydık zaten ben de artık 100 puan, 150 puan gibi hani konuşabilecektim rahat rahat da. Bakalım. Yani onlar iyisini bilirler.
Bakalım ne olacak?
Yani riskleri biliyorlar. İç riskler, dış riskler vesaire. Ona göre bir karar verirler.
Peki borsa ne durumda sevgili Cenk?
Borsa ne durumda? Borsa merkeze bakıyor.
Merkeze bakıyor.
Biraz dışarıya bakıyor. Daha çok dışarıya bakıyor. Aslında çok kötü bir yerlere de gelmedik. Bu kadar etraf kazan kaynarken. Yani önceki düşüşümüzde 9.000 lira yaklaşmıştık vesaire. Burada daha biraz daha yukarıdan döndük. Hani artık bu seviyeleri konuşmaktan da sıkıldık. Aslında bu seviyeler hani enflasyona vurduğun zaman biz aslında düşüyoruz hep. Yani biz aylardır 9400, 9500 konuşuyoruz. Yani onun değeri orada kalmadı ki yani. Sen şimdi 10.000 de olsan enflasyon bazında tabii canım düştün yani.
Aslında düştük. Düştük. Enflasyon arttıkça aslında oradaki aynı kalmak
Yani dolar bazında bak, enflasyon bazında bak.
geriledik.
Geriliyoruz yani. Yani durmak geri gitmektir. Kimin lafıydı bilmiyorum şimdi. <laughs>
Ha bu arada yeni yaşın kutlu olsun. Doğum günü mü bugün?
Ha, yok benim 17'siydi.
17'siydi. Doğum gününü kutlu bak.
Teşekkür ederim.
Atlamışız onu. Bizim hatamız.
<laughs> O gün yayın yapsaydık kutlardık.
Vallahi işte doğum günü falan bilemedik artık yani. Bu kadar krizlerin arasında arada güzel bir şey olurdu.
Tabii tabii kayboluyor.
Güzel haber olurdu.
Tabii tabii.
Krizlere kurban verdik senin doğum gününü.
Olsun.
Peki yine bankacılık ve yine gayrimenkul yatırım ortaklıkları diyebilir miyiz her şeye rağmen?
Evet.
Neden?
Projeksiyonu konuşuyoruz işte. Yani bu ay olmasa bile Temmuz'da sağlam bir indirim yani mecbur olacak zaten. Yani çok açıldı şey.
Makas.
Makas çok açıldı. Yani aslında bu ayda dediğiniz gibi bu makas açıklığıyla bir şeyler yapılabilirdi. Belirsizlikler geldi ters şekilde. Yani hep gerginlik vardı. Hiç kimse ummuyordu. Biz bile belki Perşembe konuştuğumuzda şey yapmış olabiliriz. Hani vurmazlar ya onlar birbirlerini. Hani hep böyle söylerler falan demiş olabiliriz. Hatırlamıyorum da. Ama vurunca başka türlü oldu tabii iş. Amerika'da girmiyor güya. İşte Amerika girerse diyor ben kızarım diyor İran. Yani fark etmiyor musun ki 20'ydi?
Uzar mı sence bu?
Bence uzamaz. Yani ben aşağı yukarı sizin tarzınızı düşünüyorum.
Bence de uzamaz.
Hani sonsuza kadar ne kadar füze atacak bu adam? Kara savaş imkanı yok.
Ya kara olsa zaten 90 milyona yakın bir İran ve bir taraftan da 9 milyon 500 bin İsrailli var.
Hı hı.
Şimdi kara savaşı olsa İsrail'in hiç şansı yok. Yani çok can kaybı olur ama İran'ın da nüfusu ve askeri gücü, kara gücü çok güçlü.
Evet. Tabii.
Ama yani arada da 1900 kilometrelik fark var.
Öyle bir pozisyon yok.
Yani 1900 kilometre askerlerinizi ne üzerinden getireceksiniz oraya?
Bir de işgal gibi bir amaç yok.
Tabii.
Yani işgal gibi bir amaç olmayınca ancak uzaktan tokat.
Ama siviller de ölüyor. Uzaktan uzaktan tokat ama siviller de ölmeye başladı.
Aynen. Tabii. Yani şey de onu bilerek gösteriyor bence.
İsrail tarafı da böyle bizde de çok sivil ölüyor falan gibi bir şey yapıyorlar ya, bir acıma şey, ajitasyon.
İsrail biliyorsun bir vatandaşına karşılık 500 Filistinliyi serbest bıraktı. Mesela geçmiş Filistin Savaşı'nda. Aslında dünya bir mesaj veriyor.
Mesaj veriyor da yani o sayılar da o öyledir muhtemelen. Hani oradaki esirle buradaki esir.
İsrail'de ölüm çok az.
Efendim?
İsrail'de ölümler çok az.
Ya hala
Çünkü füze düşmeden önce nereye düşeceğini biliyor ve cep telefonunuza mesaj geliyor.
plajdalardı işte, bir video izledim plajdan, hani diyorlar yürüyerek falan adamlar şeye giriyor yani.
Hayfa'da plajdalardı.
Hani girin diyorlar bir yere.
Sığınağa gidiyorlar.
<laughs> Adam avlusunu topluyor.
Füzenin düşeceği yer cep telefonlarına mesajla geliyor.
Ya çok ileri teknolojileri şeye göre, İran'a göre
Yani yaklaşık bir 4 saat falan sürüyor herhalde füzenin İran'dan İsrail'e gelişi.
daha fazla sürer.
4 ya da 5 saat sürüyor.
4-5 saat sürer.
Kaç saat, yani kaç kilometre hızla? Herhalde bir 400-500 kilometre hızla gidiyordur.
Ya onunla ilgili bir şey vardı da sabah.
Aslında şey var aslında, hız eşittir yol bölü zaman. V eşittir x bölü t.
Evet. Evet.
Koyduğun zaman aslında ya 1400'den fazla yok.
1400 kilometre olsa 200'e gitse 7 saat yapar.
1400'den fazla. 1500 ortalama kilometre.
1480 falan. Ha.
1500 kilometre yol mesafesi var.
Hı hı. Aha.
Hızı ne kadar? Muhtemelen 200 kilometre hızla gidecek hali yok.
Ama türüne göre değişir. 200 de vardır, 300 de vardır, 500 de vardır.
Bence 500 vardır o.
500 olsa 3 saatte gider işte.
500 olsa 3-4 saat sürer işte. 500 olsa evet.
Aynen. Trafiğe takılmazsa falan.
1500'e 500, 3 evet. Ve tam 5, 3 saatte gider. Yani 3 saatlik, 3 ya da 4 saatlik mesafe cep telefonuna mesaj geliyor ve mesajla insanlar sığınağa giriyor. Uzaydan tespit ediyor. Elon Musk'ın
İran yapabiliyor mu bunu?
yapamıyor.
Yapabilse zaten yatak odaları vurulmaz yani.
Tabii yapabilse zaten Genelkurmay Başkanı'nı evinde yatak odasında vuruyorlar. Öldürüyorlar. İkinci Genelkurmay Başkanı da ölüyor. Hava Kuvvetleri Komutanı da ölüyor. MİT Başkanı, yani oranın kendi istihbarat teşkilatı başkanı da adam İsrail'e çıkıyor. İsrail ajanı çıkıyor.
Ya bir bakıma şimdi ya bir bakıma teknolojiyi iyi kullanıyorlar.
Çok enteresan.
Hani bu ne kadar insani bunu söylemek bilmiyorum da. Yani o binayı veya mahalleyi uçurmuyorlar adamlar. Eskiden olsa mahalleyi uçururdun. O adam da ölürdü. Binlerce de insan ölürdü.
Bak
En azından sadece o adamı öldürüyorlar yani.
Metin kardeşim demiş ki tam öğlen muhabbet 200 kilometre demiş ama 200 kilometre bence çok yavaş yani füze için.
Bence türüne göre farklı hızları vardır onların.
Farklılık. Yani 200'de 500 arasıdır. Yani hızlı tren bile 200'den fazla gidiyor.
200 olsa ne oluyor? 7,5 saat oluyor. Çok çok fazla yani.
7,5 saat olur. Bence 200 değildir.
7,5 olabilir.
Metincim bence onu bakmak lazım. Tabii İran'ın tabii doğusu, batısı ve ortası var. Şimdi normalde
Şimdi İran'ınki 200'dür mesela, İsrail'in attığı daha hızlı gidiyor olabilir falan. Ben bilmiyorum işte. Kapasitesine bağlı, teknolojisine bağlı.
İsrail zaten direkt uçaklarla gidiyor. Hava ikmal uçağı var Amerika'nın. Çünkü bir uçağın 1700 kilometre, yani İsrail'den kalkan bir uçak, doğru söylüyor Metin orada.
Hı, o da.
1700 kilometre İran'ın batısı.
Gitmesi imkansız. Hı hı.
Şimdi oraya gidip dönmesi imkansız. Gidiyor ama dönemiyor uçak. O yüzden Amerika'nın hava ikmal uçağı var. O uçakları İsrail'e tahsis etti geçen sene. O ikmal uçağına Yakıt aktarıldıktan sonra geri dönüyor.
İki kere uğruyor o zaman.
Yani İran aslında İsrail füze atmıyor. İsrail uçaklarını gönderiyor. Patır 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 bombalayıp dönüyor. Çok net yani.
Şeyin elinde de o kadar gelişmiş uçaklar yok zannetmiyorum.
Evet.
İran'ın elinde.
İran'ın elindeki uçaklar zaten tarih olmuş.
Ya o döküntü helikopterle ölmezlerdi o zaman yani.
Zaten kapalı bir ekonomi, bilemiyorsun. Uçakları yenilenmemiş. Deniz kuvvetleri sayısında gemi sayısı çok fazla ama gemiler hep çok eski. Yani nerede bak 50-60 yıllık gemiler var.
Ya işte bu, yani dedim ya, biz hep bir şeylerin sonuna denk geldik ya kuşak olarak.
Evet, evet, evet.
Gerçekten hani onlarca yıldır İran'ın üzerindeki baskı, ambargo vesaire pasifize etme çabası sonuna geldik bence. Yani sonuna biz denk geldik bence. Yani ben bilmiyorum, şahsi fikrim, İran'a çok şans veremiyorum. Hani dışarıdan bir müdahale olmayacaksa.
Kağıttan kaleymiş ya. Ya öyle görünüyor şu an.
Dışarıdan müdahale olursa zaten hepimizin işi zorlaşır.
Bir de İran'ın içinde de kendi yaşayan vatandaşları da zaten yönetime çok ciddi anlamda karşı.
Evet, onlar da çok sıkılmış durumdalar. İslam Cumhuriyeti vesaire.
Bir de ekonomik kriz var, temiz su sorunu var. Bak temiz su sorunu var, içme suyu sorunu var, kuraklık var. Enflasyon yüksek, hayat pahalı.
Teknoloji yok.
Teknoloji yok, refah yok.
Refah yok. Hiçbir istediğini yapamıyorsun.
Özgürlük de yok bu arada.
Özgürlük zaten yok.
Öyle olunca hani özgür olursun da bunlar olmaz.
Yine kapalı ekonomi olursun.
Yine kapalı ama bunlar olmaz.
Ama istediğini yapabiliyor olursun.
Ama en azından alıp satabilirsin istediğini. Şimdi ama yani özgürsün, bu özgür değilsin, bir de bunların hiçbiri yok. Bence işte Amerika bunu fırsata çevirecek. Muhtemelen İran 3'e bölünecek deniyor.
Ha, kuzey.
Kuzey Türkler Azerbaycan'a bağlanacak.
Hı.
Ortada bir Fars ve küçük bir Arap Cumhuriyeti.
Hı hı. Kürt yok mu orada?
Kürt yok, Arap var.
Hı.
Araplar, Farslar ve Türkler var daha çok.
Sanki Suriye, Irak, İran, 3 Kürt devleti falan filan öyle bir şey dinledim ama.
İran'ın kuzeyinde Kürt gruplar var ama onlar terörist gruplar.
Ha, onlar Irak'a geri geçerler falan gibi.
Irak'a geri geçerler. Büyük bir ihtimal Irak'ın kuzeyinde ve Suriye'nin kuzeyindeki Kürtlerle bir araya gelir onlar. Büyük ihtimalle.
Bir de şey tarafı var. Sabote etti internetini İsrail onun. Daha doğrusu o diyor ki interneti kapattım dışarıya, internetle içeride iletişim kuruyorum diyor da o da İsrail'in hamlesi gibi duruyor.
İran, evet evet. Tabii tabii kesinlikle. Peki
O kadar.
gene şeye takıldık. Bir yapay zeka saatte 5000 kilometre bir olabilir diyor. 500 5000 kilometre. Ne diyor orada?
Ya, üretilebilir de yani var mı öyle bir şey?
İran füzeleri için şimdi baktım yapay zekaya demiş.
Hı.
Yani 200 olmadığını eminim ya. Ben 200 değildir o. Yani çünkü benim bildiğim 3 ya da 4 saatte gidiyor.
200 çok yavaş.
Ona eminim yani.
3-4 saat 500 falan işte.
Bakarız Google'a. Ben öyle tahmin ediyorum çünkü askerleri de dinlemiştim ben televizyondan.
Aha.
Bu bizim uzman olmadığımız bir konu bu arada. Sadece duyduklarımızı, doğru duyduklarımızı söylemeye çalışıyoruz. Peki Ne diyoruz? Bir tüpraş diyemiyoruz huzur içinde demiş. <laughs> Kimse, evet söyleyemiyoruz. Ama hep GYO ne çektik bize ne yazık demiş. Hep bank, hep GYO. Evet, hep bank, hep GYO çünkü ortam onların zamanı.
Ama yani banka olmadan bu endeks bir yerden bir yere gitmez. Yani girerken de bankayla giriyorlar, çıkarken de bankayla çıkıyorlar yabancılar. Yani az olan yabancılar daha doğrusu. Hani bizim ülkemiz aslında yabancı sermaye tamamıyla borsamıza ne zaman gelecek? Bunun cevabı hiçbirimizde yok.
Değil mi?
Yok yani. Şimdi bizim konuştuğumuz yabancılar banka alır dediğimiz çok ufak miktarları konuşuyoruz artık. Yani ona alıştık çünkü.
Peki Ümit Özdağ'ın hapisten çıkması bu bir işaret
Ümit Özdağ hapisten çıkmadı ama. Ceza aldı.
cezası ama o ceza sonuçta ertelenebilecek ya da bozulabilecek bir ceza.
<laughs> Tamam. Aha.
Çünkü Danıştay'a gidilecek, pardon Yargıtay'a gidecek.
Ha, sonradan sıfıra da inebilir diyorsun.
Yargıtay onu iptal edebilir. Yani o beklenti o yönde zaten, bir suç yok çünkü ortada.
Hı. Hı.
Yani şu anda suç olarak görülen şey artık ortadan kalkmış durumda. 30 Haziran'da da mahkeme böyle bir karar verirse ya onu mahkeme tabii yeni adli tatil dolayısıyla yeni döneme de erteleyebilir.
İleri atabilir veya gerek yer yok diyebilir buna.
İleri atması iyi bir şey olmaz ama o da belirsizlik devam eder.
Kapatır konuyu.
Bence gerek yok. Niye biliyor musun? 6,5 milyon borsa yatırımcısı var.
Evet.
Bunlar seçmen. Ve mutsuz seçmen şu anda.
Doğru.
Bence bu seçmenin mutlu olması lazım.
Aileleriyle falan baktığın zaman 20 milyon.
Bence büyük bir kitle. Yani bence bu göz ardı edilemez. Yani bir şey söylerken böyle temennide bulunurken aslında bir takım öngörülerde bulunarak bu temennide bulunuyorum.
Hı hı.
Çünkü şundan dolayı diyorum. Bak bunlar bir seçmen diyorum. Ve burada bir ciddi bir kitle var. Yani büyük bir aslında parti büyüklüğünde bir
Tabii. Tabii parti kuralım biz.
üyeler var. <laughs> Borsa partisi kuralım.
<laughs> Bütün borsacılar rahat etsin falan.
<laughs> Düşürmeyin şu borsayı. Bütün borsa yatırımcılar o partiye üye olsun.
Aynen. Yani yok canım siz varken.
Genel başkan da sen ol. <laughs> Genel sekreter olurum ben ancak.
Neyse.
Başkanım. Bundan sonra başkanım diyeceğim.
<laughs> Sağ olun.
B partisi.
<laughs> B Partisi.
<laughs> Bo Parti.
Boğa Partisi. Boğa Partisi olsun.
Borsa Partisi. Boğa Partisi olsun bence.
Boğa Partisi.
Rally olsun.
Aynen.
Hep rally'yi temsil ederim. Sen yakışırsın borsa başkanlığına.
Estağfurullah canım.
Pardon, parti başkanlığına.
Kimler kimler var yani. <laughs> Borsa başkanı.
<laughs> Çok iyi ya, çok iyi ya, çok iyi ya.
Ya bir yerden insanların rahatlaması lazım. Gerçekten çok sıkıldı herkes ya. Profesyonel de sıkıldı, müşterisi de sıkıldı.
O kadar sıkıldı ki vallahi geyiğe vurduk, farkında mısın?
Evet yani hani biz hani bazen gülüyoruz, eğleniyoruz.
<laughs>
Hani kızanlar oluyor olabilir ama gerçekten sinirden de gülüyoruz yani.
Yok hakikaten yani ama trajikomik ya. Sinirden gülüyoruz, sinirden gülüyoruz yani.
Hani vücudun bir rahatlaması lazım.
Bak 60'a yakın izleyicimiz var. Onlar da olumsuz bir şey yazmadıklarına göre demek ki herkes bu durumu kabullenmiş vaziyette.
Herkes 2'ye odaklandığı için saat 2'ye.
Bakalım bu cuma neler olacak? Yani yarın piyasalar nasıl kapanacak? Hep bu olaylar piyasa kapandıktan sonra olurdu ama tam tersine Perşembe gece sabaha karşı oldu.
Evet. Hep haftalık kapanışı dikkate alırız falan diyorduk.
Hep o olurdu ama İsrailler, İranlar tabii bizim haftalık kapanışımızı dikkate almamışlar.
Haftalık kapanış yoktu. Tabii yani.
Ya şu Türk borsası da kapatsın da ondan sonra yapalım bu bombalamayı dememişler.
Ya bir yere kadar yani bir yere kadar o tip şeyler göz önünde tutuluyor ama İşte bıçak kemiğe dayandı demek ki.
Aynen öyle.
Ya da işte Cuma'yı da bilerek seçmiş olabilirler. Cuma onlara şey vermek
Efendim Cenk Bilgin bize sabır telakki ediyor.
öyle yani ne yapabiliriz ki?
Öyle mi diyorsun?
Yani elimizde öyle bir silah yok ki. Yani silah derken bir araç yok ki yani.
Araç yok. Ben anlıyorum. <laughs>
Elimizdeki araç birbirimizi mental olarak rahatlatmak olabilir ancak başka bir yapacağımız bir şey.
Bugün o zaman antidepresan olarak görüyoruz seni.
İşte Merkez Bankası da yardımcı olursa
Diyorsun ilaç versin biraz.
ilaç versin. Sizin dediğiniz gibi niyetini göstersin.
Antidepresan. Güzel sözlerimiz.
Yani ileriye doğru umut saçsın.
Evrene bugün böyle bir enerji verelim.
Şu iş kısa sürsün ki petrol çok yukarıda kalmasın.
Yok o da 75 doların üzerinde. Ben 70 dolarlara iner o.
Ben de 68 ile 71 arası falan bir bant var.
Onun için bak bir hafta bir bekleyelim.
Hani böyle
Hani böyle dalga olur.
hı hı.
Gemi geçer böyle son onun böyle dalgaları gelir bir süre sonra.
Hı hı. Hı hı.
Sonra geri çekilir.
Geri çekilir sonra. Hı hı.
Sonra bir geri çek. Bu geri çekilme bence önümüzdeki haftanın ortasında falan netleşir. Yani o bir haftalık 70-75 dolarlar da ülke ekonomileri böyle bir anda fart diye böyle zarar vermez.
Trump şey dedi, haftaya çok büyük bir şey olacak dedi. Bir hafta da sürmeyebilir dedi.
O zaman bitecek bu savaş.
İşte bitecek mi, daha mı kötü olacak? Yani kötü de olsa iyi de olsa bence kısa sürecek gibi düşünüyorum.
Yok bence bitecek.
Bilmiyorum. Yanılırsak zaten çok acı çekeriz. Zaten bir süredir acı çekiyoruz.
Yani ben bu hafta sonu hafta ortası gibi bu savaş artık bitecek diyorum.
İnşallah. Temmuz'a şöyle tertemiz girelim.
Aynen.
Merkez Bankamız istediğini yapsın.
Aynen ne güzel olur.
Rakamlar insin aşağı, borsa çıksın yukarı.
Hadi Allah'ım çok şükür inşallah diyelim böyle bu hafta sonu güzel geçirelim. Çok teşekkür ederim bu geyik muhabbeti için.
Ben teşekkür ederim. <laughs>
<laughs> Şey gibi olduk bu. Oradan buradan konuştuk.
Ne yapalım yani?
Evet bugün oradan buradan konu programımızın konuğu Cenk Bilgin'di.
Herkes saat 2
Oradan buradan konuştuk. Arada borsaya da değinmedik değil, değindik yani.
değindik de o bizim elimizde değil şu an.
Yatırım Merkezi Direktörü. Çok teşekkürler. Efendim her zaman bekliyoruz.
Ben teşekkür ederim.
Sadece borsa haberleri için değil, keyifli bir sohbet dinlemek için de YouTube kanalımızı takip edin. Hayat borsadan ibaret değil ama borsada hayatımızın en önemli parçası, özellikle yatırımcılar açısından. Yarın haftanın son ve işlem gününde, iş ve işlem gününde yine saat 12'de canlı yayında karşınızda olacağız. Hoşça kalın.